Bir düşünün bakalım, daha çok şükür mü ediyorsunuz yoksa şikayet mi? Şikayet çağımızın maalesef en büyük vebası. Şükür ise depresyon, kaygı, anksiyete bozukluklarının ilacı. Açıkçası drama queenlerle arama mesafe koyalı çok oldu. Çünkü ben sürekli şikayet eden, olumsuz düşünen, kötü enerjili insanlarla aynı yerde dahi nefes alamıyorum artık. Ve yaşam alanımın kirlenmesine ve mutluluk frekansımın düşmesine izin vermiyorum. Dünyaca tanınmış iki bilim insanının Kaliforniya Üniversitesi'nde yıllardır minnettarlık ve şükran konusunda araştırma yaptıktan sonra konuyu dini inançtan bilimsel platforma taşımaları çok dikkat çekti. Yaptıkları araştırmalardan birinde tüm katılımcılardan belirli konulara odaklanarak birkaç cümle yazmalarını istediler. Bir grup minnettar oldukları konuları, diğer grup rahatsız oldukları konuları, üçüncü grup ise olumlu olumsuz onları etkileyen tüm olayları yazdılar. on hafta süren bu çalışma sonunda şükran duydukları konuları yazan grup daha iyimserdi ve yaşamları hakkında daha iyi hissediyorlardı. Şaşırtıcı şekilde kendilerine daha fazla zaman ayırmaya, egzersiz yapmaya, hatta diğerlerine oranla çok daha az doktora gitme ihtiyacı duyduklarını açıkladılar. Yapılan diğer araştırmalarda da bilinçli bir şekilde şükür duygusuna odaklanan insanların daha fazla refah ve fiziksel sağlık yaşadıkları ortaya çıkmıştır. Şükür çağımızın en büyük duygusal vebaları depresyon, kaygı, anksiyete bozukluklarına da ilaç gibi geliyor. Çünkü geçmiş mutluluk ve gelecek umut gibi insani duygular arasında önemli bir köprü görevi görüyor. Sadece spiritüel ya da duygusal konularla ilgilenenler değil, birçok uzman mutluluğun anahtarının şükür olduğunu söylüyor. Yani özetle arkadaşlar, yapılan tüm araştırmalar şükran duygusunun mutluluk potansiyeline çok güçlü bir etkisi olduğunu ortaya çıkarıyor. Bizi sınırlayan korku yerine mutluluk istiyorsak egomuzun biraz yoldan çekilmesi, minnettarlık duygusunun deneyimlenmesi gerekiyor. Şimdi size şükran duygunuzu arttıracak birkaç ödev veriyorum. Siz de her gün evrenden aldığınız, hayattan aldığınız ödülleri, hediyeleri, mutlulukları yazma alışkanlığı edinin. Mesela dün başınıza gelen üç olumlu olayı yazın. Odaklandığınız konuların stres yaratan, sizi üzen konular yerine olumlu bakmanızı sağlayan minnettarlık duyguları olduğunda bu olayları hayatınıza nasıl daha çok çektiğinize inanamayacaksınız. Düzenli olarak mesela doğaya çıkın. Doğada şükredin. Ama ağaç altı, ama sonsuz gökyüzüne karşı, ama denizin içinde. Unutmayın, hangi konuya odaklanırsak hayatımızda onu çoğaltırız. Bu, kökleri kadim bilgilere dayanan fakat modern yaşamın insanlığa unutturduğu gerçek ve kalıcı mutluluk için en sağlam yoldur.